otuz beş yaşında ondan şikayet etmeye hakkınız yok. Çünkü o hataları otuz beşinde çekmek mecburiyetindesiniz. Şimdi bu kadınlar saltanatı meselesi de bundan ibaret. Biliyorsunuz Kadınlar Saltanatı diye bir kitap da var. Bu konuda yazılmış eserler var.
Evet. Evet.
Bir defa Osmanlı Devleti'nde kadınların e, müdahalesi ve idareye katılmalarıyla alakalı birkaç konu var. Birinci konu şu. Ben doğrusu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetiştirdiği bir kısım tarihçilere şaşırıyorum. Bir taraftan diyor ki Osmanlı Devleti'nde kadınlar adamdan bile sayılmıyordu. <laughs> Kadın hakları hiç yoktu diyor. Aynısını Avrupalılar da yapıyor.
Evet.
Diğer taraftan da yani dördüncü Mehmet'in annesinin yıllarca Osmanlı Devleti'ni idare ettiğini tenkit ediyor.
Kadın saltanatı.
Kardeşim bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Ana.
Yani hangisi şikayetin senin? Yani kadınlara hak verilmemesi mi yoksa verilmesi mi? Hayır, bunlar deve kuşuna benziyor. Deve kuşuna demişler ki sen nesin? Demiş ben kuşum. Uç demişler o zaman. Yok demiş ben deveyim. O zaman yük taşı demişler. Yok demiş ben kuşum. <laughs> Yani yük taşı diyorlar, kuşum diyor.
Taşıyamıyor.
Kuş diyorlar, deveyim diyor. Yani kardeşim nesin sen?
Karar ver.
Yani bir defa bu meselede bir evet. çarpıtma, bir cerbeze var. Evet. Yani birinci nokta bu. İkinci nokta, şimdi bir defa Osmanlı Devleti'nin özellikle Osman Bey'den ta ikinci Selim'e kadar, hatta Kanuni'nin son yıllarına kadar böyle bir iddiadan bahsetmek mümkün değil. Bunun sebeplerini kısmen açıklayacağız. Fazla ayrıntılı değil. Ama üzülerek ifade edeyim ki Osmanlı Devleti'nin Kanuni Sultan Süleyman'ın hanımı olan Hürrem Sultan'dan itibaren ta ki dördüncü Mehmet'in Köprülü Mehmet Paşa ve Köprülü ailesini e, devletin işlerinin başına getirdiği güne kadar o ara yaklaşık bir yüz elli iki yüz yıllık dönem ne acıdır ki, ne acıdır ki kadınlar saltanatı dönemidir. Bunun birkaç sebebi var. Yani onu hemen ifade edeyim.
Kötü mü yönetmişler hocam? Onu da sormuş olayım.
Şimdi şöyle, burası çok önemli bir nokta.
Evet.
Evet. Yani o sorunuz da güzel.
Evet.
Yani bir defa şunu söylemekte fayda var. Düşünün dördüncü Mehmet'i. yedi yaşında padişah olmuş. Ne İslam hukukuna göre, ne Osmanlı Devleti'nin geleneklerine göre bir yedi yaşındaki çocuğun padişah olması caiz değil.
Evet.
Yani bu gayet açık. Yani bunu Akgündüz Hoca Osmanlı, hayır efendim, ister Osmanlı değil babam dahi yapsa ben şer-i şerife aykırıysa ben tenkit ederim. Tıpkı Hazreti Muaviye'nin oğlu Yezid'i yani halife olarak tayin etmesi ne kadar hatalıysa Osmanlı Devleti'nde de yedi yaşındaki bir çocuğun padişah yapılması hatalı. Şimdi siz yedi yaşındaki bir çocuğu padişah yaparsanız o zaman mecburen annesi Turhan Valide Sultan da naibe-i saltanat olur. Saltanatın vekilidir. Yani padişahtır.
Fiilen o idare etmiştir. Bunda şüphe yok. Niye idare etmiştir? Çünkü padişahın yaşadığı harem dairesinin reisesi odur. Yani dolayısıyla etkilidir.
otuz dört yıl hocam, ben hesabı otuz öyle mi?
Yani tabii otuz dört yıl tamamı değil.
<laughs> Yani baktım
Hayır, tamamı değil. O yani tamamını, hayır öyle değil o kadar.
öyle mi?
Ha. Dolayısıyla ha iyi mi idare etmişler, kötü mü idare etmişler? Yani bir defa yani Avrupalıların ve Türkiye'deki laik bir kısım tarihçilerin Osmanlı Devleti'ne bu noktada itiraz etmeye hiç hakları yok. İtiraz edecekse biz itiraz edeceğiz. <laughs> Dindar insanlar. Niye ötekiler diyor ki kadınlara hiç adam yerine koymamışlar? Hayır, tam yalan söylüyorlar. Çünkü Osmanlı Devleti bırak adam yerine koymamayı, devlet başkanlığına getirmişler bir nevi.
Yönetmen. Evet. Evet.
Dolayısıyla kadınlara hak verilmedi diye bir kaide yok. Ama peki sizin kanaatiniz nedir? Benim kanaatim şudur. Osmanlı Devleti'nin bu dönemde maalesef bir Sultan Abdülhamit gibi, bir Kanuni Sultan Süleyman gibi, bir Yavuz Sultan Selim gibi ehliyetli ve vasıflı padişahlara sahip olamadığı bir gerçektir. Sahip olamadığı bir gerçek. Padişahlar vasıfsız olunca otomatikman evdeki hanım işe karışır. Bu çok normaldir. Veya abisi karışır veya dedesi karışır. Bugün de iktidarlarda bu vardır.
Evet.
Yani bugün işte isim zikretmeyeyim, biliyorsun yirmi sekiz Şubat dönemindeki başbakanın kendisi başbakan değildi yani. Hanımıydı başbakan. Yani dolayısıyla yani bugün de benzerleri var. Mesele gayet açıktır bu. Bunu ha iyi mi olmuştur, kötü mü olmuştur? Maalesef yüzde elli altmış Osmanlı'nın aleyhine olmuştur. Çünkü Avrupa bu dönemlerde boğazımıza binmiştir. Demiştir ki yetenekli bir padişah yok işin başında, öyleyse vurun kafasına demiştir. Veya Deli İbrahim gibi, üçüncü Murat gibi, üçüncü Mehmet gibi insanlar fazlaca kadınlarla iç içe yaşayınca ister istemez problemler çıkmıştır devlet hayatında. Yalnız bir şeyi unutmayayım, hemen üçüncü noktaya geleyim. Unutmayacağım. Şimdi e, yani ben Osmanlı'da Haremi ve Bilinmeyen Osmanlı kitabımı kaleme alırken en çok hınç duyduğum insanlardan biri Mithat Paşa'ydı. Bir de üçüncü Murat'la üçüncü Mehmet'ti. Dedim ki bunların aleyhine yazayım. <laughs> Çok açık bu.
Evet.
Arkadaşlar üçüncü Mehmet'i bir inceledim ki aleyhine konuşacağım, yazacağım. Yanlış duymadınız. Adamcağızın Arapça, Farsça ve Türkçe divanları var. Gençler belki evet. divan kelimesini bilmez. Evet. Yani aruz vezniyle çok ağırdır o şiir yazmak. Yazmış olduğu şiirleri bir araya getirdikleri kitapları var. Adamların hepsi hadis ve tefsir eserlerinin kaynaklarını okumuşlar. Ben Mithat Paşa'nın aleyhine konuşayım dedim kitabımda. Bir baktım ki zannediyorum ya yedi yaşında ya sekiz yaşında hafız olmuş.
Yani bizim en kötü diye baktığımız devlet adamları böyle. Onu da söylemek istiyorum. Gelelim son noktaya. Kadınlarla alakalı önemli bir husus. Nedir o husus? O da şudur. Efendim e, Osmanlı padişahları, bu da Türkiye'de özellikle milliyetçi ekip tarafından gündeme getiriliyor. Ama bilinerek değil. Yanlış sö- söylemiyorum. Yani bilmeden birisi ortaya atmış bir sözü yuvarlanıp dolaşıyor. Hani burada bir yalan söylersin, döner kendin de inanırsın derler ya.
<laughs> Evet.
Efendim nedir o? Osmanlı Devleti'nin padişahları hep yabancılarla, gayrimüslimlerle evlenmişler. Ermenisi Rum'u ile evlenmiş, neslimizi bozmuşlar. Kusura bakmayın, böyle bir iddiaya ben cevap verdim. Yani uzun uzun kitabımda anlattım. Bu iddia bilmemezlikten geliyor. Ben hemen söyleyeyim. Osmanlı Devleti padişahları Fatih Sultan Mehmet'e kadar çok önemli, ya bir komşu yabancı devlet adamının kızıyla evlenmiştir. Mesela Sırp kralının kızıyla evlenmiştir. Veya bir başka Rus ya da bir önemli devlet adamının kızıyla evlenmiştir. Veya Karaman Bey'inin kızıyla evlenmiştir. Germiyanoğulları Bey'inin kızıyla evlenmiştir. Fatih Sultan Mehmet'e kadar böyledir. Gayrimüslim kadınlarla evlenen iki padişah vardır. İkisi de çocuk sahibi olmamıştır onlardan. Birisi Fatih'in babası ikinci Murat'tır. Diğeri de ikinci Bayezid, şeydir, Yıldırım Bayezid'tir. otuz bir'e evet altı sene, altı, altı ay, yedi ay veya bir iki sene hanım olarak yaşamışlar ama çocuk sahibi olmamışlardır. Öyleyse mesela bir Bizans prensesiyle evlendiyse Sultan Orhan gibi veya benzerleri padişahlar gibi tamamı önceden Müslüman olmuş. Mesela Hürrem Sultan, o da benim sevmediğim hanımefendilerdendir. Ama ciddi manada Batı'da yazılan bin sayfalık bir Hürrem Sultan diye bir roman var.
Evet.
Tamamen çok affedersiniz gayrimeşru romantik şey roman. Evet. Gayrimeşru müstehcen roman.
Evet, evet.
Ama Hürrem Sultan'ı gerçek manada incelediğiniz zaman, özellikle hanımefendilere seslenmek istiyorum. Dedim ki şu Hürrem Sultan ne dolaplar çevirmiş bakayım. Bir mektubuna rastladım. Mektubunda diyor ki şeyin Kanuni Sultan Süleyman'ın birinci hanımına bir mektup yazıyor. Diyor ki hanım kadı, hanım efendim, benim niyetim bugün e, hiçbir zaman teravihi beraber kılmak, sohbete katılmamak. Çünkü diyor niyet ettim e, filan tarihin diyor birinci cildini sahura kadar bitirmeye karar verdim.
Açıkça konuşuyorum. Şu andaki Diyanet İşleri Başkanı da dahil. Ömer Nasuhiler'den öncekiler hariç. Yani son yirmi otuz yılda gelen Diyanet İşleri Başkanlarına mesela bir Saadettin Efendi'nin Tacü't Tevarih'inin ilk sayfasını iki saatte oku deseler zor okurlar. Hepsini tanıyorum çünkü. Yani Hürrem Sultan diye tenkit ettiğiniz insan böylesine bir tahsil seviyesine sahip. Ha yok mu? Yanlışlıkları var. Mesela bir Şehzade Mustafa'nın ölümüne vesile olmak bile evet, onun için günah olarak yeter. Hesabını da Allah nezdinde verecektir. Demek ki Fatih'e kadar böyle. Fatih Sultan Mehmet'ten sonra ise Osmanlı padişahları özellikle Tanzimat yaklaştığı dönemlere kadar yüzde doksan, yüzde doksan diyorum, cariyelerle evlenmişlerdir.